Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araç yapacağız. Şimdi motor yapacağım. Onun için hmm, malzemeler var. Malzeme makine atölye, istikamet tekerlek, güç tekerlek. Dur. Bir de sürücü koltuğu. Sonra yakıt motoru. Yani bunlara gerek yok ama blok blok olsun yeter yani. Blok, blok olsun yeter arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Bunun içine aracı yapıyorsunuz. Böyle mesela ben şimdi motor yapacağım. Şöyle kırayım. Böyle yapıyoruz. İstikamet tekerleği önde olacak. Böyle. Bu arkada olacak. Hatta dur, motoru komik bir şey yapacağım. Aklıma geldi şimdi. Çok komik. Bu değil bu. Burada yakıt motoru var. Bir de sınırsız motoru var. Sınırsız motor hmm, böyle be, benzinsiz, yakıt motoruna böyle yakıt dolduruyorsunuz. Yani benzin. Biz bir uyku tulumu alıp uyuyalım. Uyku tulumu alalım. Biz bu uyuyalım da sabah olsun. Sabah olmadan olmaz. Ben uyku tulumunda uyuyacağım. Sonra böyle bunun kilidi var bunların. Saracağım. Ben bunun kilidini açtım. Yani şuna bir benzin dolduralım. Böyle benzin dolduruyorsunuz. Sürücü koltuğu olmadı. O olmadan olmuyor. Sonra oldu. Değil mi araç? Yaptığınız araç. Geliyorsunuz makine atölyenin üstüne tıklıyorsunuz. Makine üretiyorsunuz. Burada adını, giriş açıklaması falan yapıyorsunuz. Bunu bilmiyorum. Ya bunu ben pek bilmiyorum. O şu yükleme yerini. Orayla benim hiç alakam yok. Yaptık. Çok komik bir şey oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gidiyor yani. Mod filan değil. Bu böyle. MİNİ WORLD indirebilirsiniz. Açıklama kısmına koyamayacağım maalesef. Ama MİNİ WORLD yazarsanız Play Store'a çıkacaktır. Bu da bir güzel de. <laughs> Bu motor çok enteresan, komik bir şey oldu. Neyse. Boşver o motoru.
Çok değişik bir motor oldu. Öyle bunu yapıp yarış pisti yapıp arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Yarış pisti yapıp ikiniz de araç yapıp kapışabilirsiniz yarışma. Öyle yapabilirsiniz. Mesela bir daha yapalım biz. Dur. Bu sefer sürücü koltuğu, aman normal koltukta kullanacağım ama bu sefer motor yapmayacağım. Normal şey yapacağım. Gene Horas'tan yakasım geldi. Gene Horas'tan yapacağım. Buraya sürücü koltuğu koyalım. Buraya yolcu koltuğu koyalım. Mesela şöyle olsun. Bilmiyorum. Böyle. Evet, şöyle olsun. Sonra şuraya da dur, bu kaç kilo? Bu da yirmi dört kilo. Tamam. Buraya böyle yapacağım. Sonra buraya motoru koyarız. Bunu şöyle yapacağım. Sonra güç tekerlekleri arkada olacak. Dediğim gibi. Böyle istikameti koyalım. Böyle. Bu alanın içerisine yapıyorsunuz yani. İlla şuraya yapmanız gerek yok. Şuraya da olur. Olur. Evet arkadaşlar. Bu, yani buraya da olur da buraya yapmamız daha iyi bence. Yani daha çok alandan mesela yan sığma, sığmaz filan diye buraya koymuşlar. Hmm. Şunları da koyalım, şu ışıkları. Bu ışıkları da koyduk. Güzel bence. Hmm, bu sefer sınırsız motor olsun. Benzinli yapmayacağım. Buraya koyacağım. Dur. Açayım şunu. Yaptık mı bunu? Yaptık. Geliyoruz, oluşturalım. Dur şunu bir yok edelim. Bunu da bu arada hmm, arkadaşlar silahlarla mesela silahlar var. Ağır makineli silah, sniper, kovboy tabancası falan. Ama bu tamamen yok ediyor. Bakın. Bununla sıkıyorum. Bakın. Tamamen yok oldu. Araca binmeden önce bununla sıktığımda böyle böyle yok oluyor. Böyle. Bunda da böyle tarıyorsunuz.
Dur kıralım. Ama bunda daha kolay. Sürücü koltuğu patladığında böyle oluyor. O gider kendisi. Sonra aracı oluşturalım bir daha. Sürelim bakalım ne kadar hızlı. dört yüz doksan altı kilo. Bence en fazla iki yüz kilo olması daha iyi. Yoksa ağır olduğunda çok yavaş gidiyor. Mesela karavan yaptınız ya, karavan büyük olması lazım. Yani <laughs> küçük karavan olmaz. Şu, yani küçük olur da o kadar yani, hmm, küçük olursa içine sığdıramayız. Yani karavan yapınca karavan yavaş gider. Çünkü büyük bir araç. Bu şöyle yapalım. Of. altmış altı, altmış sekiz, yetmiş. Dur. Bayağı bir ileri gideceğim. Oradan dönüp geri geleceğim buraya. Bakalım ne kadar hızlı. Şu anda gidiyoruz ama gitmiyormuşuz gibi oluyor. Çok değişik. Buna bastığınızda böyle araç şey sıfırlanıyor. Şuna bastığınızda bundan araçtan iniyorsunuz. Mobildeyseniz. Yani bilgisayarda nasıl bilmiyorum. Bilgisayar hiç oynamadım. Bilgisayar hiç oynamadım yani. Bir şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Geri giderken biraz daha yavaş gidiyor. Dur bir dümdüz gidelim artık. Yapalım. Şu anda elli yedi, elli dokuz, altmış, yetmiş kilometredeyiz. yetmiş, yetmiş beşi geçmiyor. Evet, yetmiş beşi geçmiyor. yetmiş beş oluyor, yetmiş dört oluyor, yetmiş beş oluyor. Dur biz gidiyoruz mu? Ha, gidiyormuşuz. Hmm, yani gitmiyormuş gibi gözüküyor da. Ne bileyim bir değişik. Bu gerçek hayatta da böyle yani. Böyle hızlı gittiğinizde biraz oluyor. Yani güzeldi araç. Bu arada haritadan bir çıkalım. Mini World Survival'da oynayabilirsiniz. Böyle hayatta kalma ama hayatta kalması çok zor.
Yani yatak için koyun gerekiyor. Koyun da çok zor bulunuyor. Bir de geceleri zombiler falan alevli mızrak atıyor yani. Bazıları normal mızrak. Bir de böyle çaki gibi bir şey var. Onu ben çok bilmiyorum yani. Bir şey var öyle. Değişik. Ama bak bir adaya yaptınız ya böyle. Bak şurası adaya böyle. Hmm, adanın etrafında su varsa zombiler adanıza gelemiyor. Sudan geçemiyor zombiler. Avantajı avantaj var böyle bir. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.